Esnaf lokantalarının sayısı çok ama çok azaldı. Ne oldu esnaf lokantalarına?
Çağdaş dünyaya ve modern teknolojiye kurban oldular.
Ben hep söylüyorum, Türkiye'de üst üste beş sene mutfağını bozmayan yere bir ödül falan versin devlet.
Doğru, hakikaten.
Beşinci sene sonunda hala övülebiliyorsa yani onu muhafaza etmek lazım kesin.
Hiç şaşmayan bir kuralım var. Bir lokantaya gittiğim zaman ilk olarak o hafif deyimini kullanırlarsa işte daha hafiflettik, hafif yapıyoruz. Oradan çıkıyorum ben. Türk yemeği yani Türk mutfağı hafif olmaz.
Esnaf lokantalarında şu anki müşteri profili nasıl sizce?
Hani Fransa'daki şarap barları gibi bazen fabrika işçisiyle C E O yan yana oturur. Luka'ya gider gibi ya da işte Sorti'deki kalabalık değil.
Ben bu inovasyon fetişine gıcık oluyorum mutfakta.
Evet, bir şey inove etmek için hani ediyorsan orijinal lezzeti korumak, onun üstüne çıkmak gerekir.
Ömrümün kırk senesi bamya yemeğine çok büyük haksızlık ettiğimi itiraf ediyorum. Sonra bir gün bir yerde bir bamya yemeği yedirdiler bana. Allah'ım bu ne lezzetli bir şeymiş dedim.
Bamya sevmeyen insanların pek çoğu kötü örneğini yemiştir.
Kafa T V'ye hoş geldiniz. Vedat Milor'la birlikte hazırladığımız Damak Zevki'nde bugün hepinizin çok ilgisini çekecek bir şey konuşuyoruz. Esnaf lokantaları. Esnaf lokantaları böyle bir şey gibi, yani ütopik bir şey gibi. Her yerde bir sürü esnaf lokantası var ama aradığımız, özlediğimiz o orijinal tadı sunan esnaf lokantalarının sayısı çok ama çok azaldı. Ne oldu esnaf lokantalarına?
<laughs> Vallahi çağdaş dünyaya ve modern teknolojiye kurban oldular diyeceğim. Çünkü senin aradığın lezzette her şeyden önce kullanılan yağlar farklıydı. Bol kuyruk yağı kullanılırdı, tereyağı kullanılırdı, yayla tereyağı kullanılırdı, zeytinyağı kullanılırdı. O ağır dendi, öteki bilmem ne dendi falan bir o. İkincisi de eskiden nerede pişerdi yemekler? Pek çok tencere yemekleri kalaylanmış bakırda pişerdi. Kara fırın vardı, kuzine vardı, taş fırın vardı, odun ateşinde falan. Onlar kalmadı, kolaya kaçıldı. <laughs> O yüzden onlar tarih oldu pek çoğu. Çok tek tük kaldı bunları artık bu kadar zahmetli bir şekilde o kara fırın önünde odun atarak o harika yemekleri yapan çok çok az yer kaldı.
Mesela esnaf lokantası deyince sizin aklınıza gelen lezzetler hangileri?
Esnaf lokantası aslında yani tam bana göre Anadolu mutfağı. Bizim alıştığımız, büyüdüğümüz yemekler. Aklına gelmeyen lezzetler desen daha kolay değil mi? Mesela döner var her yerde ama klasik esnaf lokantasında döner yoktu tabii. Ama yediğimiz her şey vardı değil mi? Elbasan tavadan tut da İşte çeşitli bamya yemekleri, güveçler, kuru fasulyeler, pilav türleri, ciğer türleri, işte e, e, nohutlu işkembe, bazı çorbalar, nefis kelle paça çorbaları ya da sadece paça çorbaları. Söyle de söyle yani esnaf lokantası değil mi? Zaten bütün gün açık. Yemek yani en az yirmi yemek olmalı. Değişir de onlar günün belli saatlerinde. Bazıları biter. Yenileri gelir. E, her gün aynı yemek olmaz. Mesela diyelim adamın makarna fırını çok güzeldir ya da işte şeyde meşhurdur paça yemeğinde. Onu perşembeleri yapar. Cumaları atıyorum işkembe çorbası için, nohutlu işkembe için gidersin. Farklı günler farklı yemekler için gidersin. Orman kebabı yapar. Güzel bir Konya güveci yapar. Antep'in e, ekşili tarağını yapar, yuvarlama yapar falan ama her gün yapmaz bazı onu.
Yuvalama çorbası mıdır onun mesela?
Bazı yemekler her gün yapar. Yani pilav, kuru fasulye her gün olur mesela. O tip yemekler olur. Mevsimlik sebze yemekleri olur. Yani tencere yemekleridir bunlar. Biraz da tezgahta durabilen yemeklerdir.
Siz bamya yemeği dediğinizde aklıma geldi. Ee, ben ömrümün kırk senesi bamya yemeğine çok büyük haksızlık ettiğimi itiraf ediyorum. Hiç yemedim abi. Bana böyle böyle çok böyle kıvamı falan beni böyle şey geliyordu bana. Çok hoş gelmiyordu öyle söyleyeyim. Sonra bir gün bir yerde bir bamya yemeği yedirdiler bana. Allah'ım bu ne lezzetli bir şeymiş dedim. Aslında bunu yemeden önce bana bir bamya turşusu servis ettiler. Ya bu bamya turşusu ne muhteşem bir şeymiş.
Dün yedim tesadüfen balıkçı Kahraman'da.
Hmm.
Diğer şeyler de çok iyi açıkçası ama bamya turşusu bir de bildiğimiz salatalık turşusu vardı ama çıtır çıtır, kıtır kıtır muhteşem.
Muhteşem ya. İnanılmaz bir şey.
Aynen öyle.
Bamya yemeği ile ilgili bu genel önyargı herkeste var ama.
Ev sümüklü şey var ya onun, hani iyi, iyi temizlenmesi, iyi ayıklanması lazım.
Evet. Ve galiba iyi de pişirilmesi lazım. Biraz önce o pişirme ritüelinden bahsettiniz ya.
Kesinlikle. Evet.
Belki de bütün yemekler için pişirme ritüeli nerede pişirildiğinden neyle pişirildiğine kadar. Bunlar olmadan iyi bamya da olsa, iyi patlıcan da olsa demek ki iyi olamıyor biliyor.
Kesinlikle öyle yani o çok önemli. İşte orada eskiden biraz birçok şey kuruk yağ atarlardı. Ya da mesela bamya çorbası. Mesela bizim Konya'nın çiçek bamyası vardır.
Hmm.
O çorbayı içerken bol et olduğu zaman o kemik suyu lezzeti olması lazım. Mesela gitsen İbrahim Tatlı, Osman Tatlı, onların Konyalılar var Suadiye'de. Şimdi oraya taşındı. Bir orada bir bamya çorbası iç, bir başka yerde iç. Orada içtiğin zaman anlarsın niye bu aslında hazmettiriyor da. O şey çok lezzetli ve bamya kıtır kıtırdır. Gayet güzeldir. Ama bamya sevmeyen insanların pek çoğu kötü örneğini yemiştir. Hakikaten bamyanın.
Hepimiz, evet.
Yani iyi bir bamya çok lezzetli bir şey gayet tabii ki.
Eski esnaf lokantaları nasıldı? Mesela sizin böyle yıllar öncesinde unutamadığınız, şimdi bugünlere kalmamış, hatırladığınız esnaf lokantalarını sorsam hangilerini söylersiniz?
Çok fazla yok çünkü ben eskiden hani İstanbul'da yaşadım sadece. Hatırladığım iki tane var. Bir tanesi bence gelmiş geçmiş en olağanüstü belki de İstanbul'da Hacı Salih Beyoğlu'ndaydı. Gerçekten bu dediğim gibi yemek yapardı. Yani hepsinin hakkını vererek yapardı. Yani mesela onda bir imam bayıldı yiyen ya da onda bir işte klasik Türk yemek beğendili bilmem tas kebap yiyen falan. Onu ondan sonra kolay beğenmezdi. Çünkü aslında yani bu yemek olayında en önemli olay bence Bir şeyin çok iyisini yediğin zaman o bir standart oluyor, bir referans noktası oluyor. Ondan sonra onu arıyorsun. Ben şanssızım o açıdan çünkü çok iyisiyle çok gençken karşılaştım bu yemeklerin. Daha sonra kolay beğenemedim. Bir de Abdullah vardı.
Ha şey yine aynı yerde Beyoğlu'nda.
Abdullah. Ama alakası yok iki lokantanın Beyoğlu'nda. Sonra Emirgan'a gitti. O tam esnaf değildi, o daha.
Şu anki Beyoğlu'ndaki Abdullah başka bir şey mi?
Yani hiç yemek olarak hiçbir alakası yok.
Hmm.
Yani herhalde Abdullah çoktan öldü. Ee, bilemiyorum kim aldı ama onlar artık yani bence önemli bir lokanta değil.
Benim en büyük hayal kırıklığım bu konuda kanaat lokantasıdır.
Kanaat da evet çok bozuldu.
Yani az önce söylediniz ya, e, bu esnaf lokantasının özelliği esnaf lokantası olması. Endüstriyelleştiği an o misyonunu kaybediyor.
En iyisi pahalı aslında. Yakın zamanda vefat etti Feridun Bey. Hünkar lokantası mesela Teşvikiye'de.
Hmm.
Yani esnaf kökenli Fatih'ten geliyor. Ee, mesela orada bir imam bayıldı ye ya da bir su böreği ye e, en iyisi.
Hala çok güzel yapıyorlar tabii. Ben orada neye bayılıyorum biliyor musunuz?
Ne?
Gül, güleceksiniz şimdi.
Börekte.
Lahana kapuska.
<laughs> Gerçekten güldü.
Bu, abi bayılıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunun neyine bayılıyorsun?
Damı
Abi öyle kıvamında yapıyorlar ki onu. Ben çok lahanacıyım.
e,
Ben şeye de bayılırım. E, etli lahana sarmaya. Ya hayatta en sevdiğim şeydir o benim.
ama ben de.
Onun kapuskasını bir yapıyor. Abi böyle bir şey olur mu ya? Yani kapuskaya insanın canı kapuska çeker mi? Canım çekiyor ve gidip orada yiyorum.
O enteresan.
Evet.
Ben düşünmem, yani varsa yerim ama e, özellikle düşünmem. Pazı sarma sever misin?
Yok sevmem abi.
Pazı.
Pazı sarmada da yokum.
Şeyi seviyorsun, lahana, beyaz lahana, beyaz lahana seviyorsun.
Beyaz lahana sarması. Evet. Bir de şeyi çok severim ben. Bak onu hala güzel yapıyor Kanaat Lokantası. Zeytinyağlı biber dolması.
Enteresan.
Ya onun bir içinde şey vardır ya, böyle kuş üzümü de vardır.
Olması lazım.
Böyle tarçını da vardır, hafif bir şey. Karanfil mi ne koyarlar falan.
Evet.
O kombinasyon iyi yapıldığında müthiş bir şey oluyor.
Evet, biraz da fıstık koyacaksın.
Benim şu son dönemde mesela esnaf lokantası olarak çok bilinmeyen, size de tavsiye edeceğim yer Bağlarbaşı'nda İmren diye bir lokanta var.
Hmm, gitmem.
Karadenizli bir beyefendinin.
Enteresan.
Ee, bayağı da yani yirmi otuz yıllık bir yer ve bozmadı kendini ısrarla. Ben hep söylüyorum, Türkiye'de üst üste beş sene mutfağını bozmayan yere bir ödül falan versin devlet.
Doğru, hakikaten.
beşinci sene sonunda hala övülebiliyorsa yani onu muhafaza etmek lazım kesin. Ben hep beş sene diyorum. beş sene sonra menemenci bile olsa bozuyor abi. Enteresan bir şey bu.
Doğru. Bağlarbaşı İmren.
İmren tavsiye ederim size.
Olur.
Mesela kendi ekmeklerini çok özel bir fırına yaptırtıyorlar. Hmm. Bence esnaf lokantasının en önemli şeylerinden bir tanesi de ekmeği.
Ekmekleri hiç önem verilmiyor. O çok önemli.
Hiç. Yani böyle bir sünger yiyor gibi oluyorsunuz.
Gerçekten öyle.
Esnaf lokantalarında şu anki müşteri profili nasıl sizce?
Hani Fransa'daki şarap barları gibi diyeceğim. Fransız şarap barlarının özelliği bazen mavi yakalı denen yani hani bir fabrika işçisiyle C E O yan yana oturur falan. Orada artık sınıf kültür farkı kalmaz. Esnaf lokantasına gittiğimde böyle arada konuşursam tabii ki adı üstünde oranın esnafı var. Beyaz iş yakalılar var. İşte bazen savcılar, hakimler var. Bazen oraya meraklı, gerçekten yemeğe meraklı, ta işte iyi yemek yemek için gelmiş, varlıklı olduğu çok belli insanlar var. Yani her kesimden, yani Önemli tarafı şu bence yani, hani bu şeye gider gibi değil, işte Luka'ya gider gibi ya da işte Sorti'deki kalabalık değil. Her kesimden her tip insanı görüyorsun esnaf lokantasında bence.
Instagram'a yemek tabağı koymak için gitmiyorlar. Gerçekten lezzet için gidiyor.
Gerçekten.
Çok büyük bir kısmı diyelim tabii buna.
Doğru. Doğru.
Yine istisna vardır.
Evet, muhakkak vardır.
Vedat abi, Türkiye'de iyi aşçı yetişiyor mu? Esnaf lokantaları aşçısı anlamında.
Giderek daha az yetişiyor bence. Çünkü işte bu modern teknoloji kullanıldıkça bir de işte hafif olsun, hiç şaşmayan bir kuralım var. Bir lokantaya gittiğim zaman ilk olarak o hafif deyimini kullanırlarsa işte daha hafiflettik, hafif yapıyoruz. Oradan çıkıyorum ben. Ya da yani çok az bir şey yiyip gidiyorum. Türk yemeği yani Türk mutfağı hafif olmaz. Yani hafif derken insanlar aslında ne anlatmak istediklerinin farkında değiller. Yani hafif değil mi? Çok güzel böyle otlara dayalı, bol yeşil baharatlar kullanan, işte modern bazı şey gayet vizyonu olan kadın şeflerin yaptığı yemeklerden bahsetmiyorlar. Neden bahsediyorlar? Yılların süzgecinden süzülüp gelmiş işte Konya'nın çiçek bamyası gibi yemeklerden. Birçok bu tip yemekler genellikle lezzetli olur, rayhalı olur. Onlara hafif bulmuyorlar. Tereyağı yerine mesela işte margarin kullanıyorlar, zeytinyağı kullanmıyorlar falan, bitti.
Bitti.
O yüzden şimdiki aşçının pek çoğu da yetişmesi de zor. Aşçılar şef olmak istiyor yani adı olsun.
O fark nedir?
Öyle aslında bir fark yok. Ben kendime göre sübjektif bir şekilde koyuyorum. Aşçı aslında tamamen görünmez bir insan. Yemek çok güzeldir. Lokantaya gidersin, bilmezsin bile o gerisindeki aşçının adı ne. Hiçbir zaman bir selebriti olmak istemez. Halbuki şefler ise çok aklıma genç, işte dövmeyle insanlar geliyor. Sosyetik, medyatik olmak ister. İşte kendini şeye koyar, yemeklerini Instagram'a koyar falan. Yani adı tanınsın, Michelin yıldızı alsın, herkes ondan bahsetsin, yaratıcı olsun. Aşçı yaratıcı olmaz, şeydir de artizandır aşçı. İyi bildiğini, geleneksel olanı kusursuz yapmaya çalışır. Öteki geleneği devam ettirmekten çok kendi damgasını vurmak ister.
Ben bu inovasyon fetişine gıcık oluyorum mutfakta.
Evet.
Yani kuru fasulye işte bizim tarzımız kuru fasulye. Yani içine saçma sapan şey. Ulan düzgün kuru, kuru fasulye yap yeter bana o.
Yani her şeyden önce, tabii her şeyden önce dermason bulunmuyor yani iyisi.
Çünkü onun düzgünü yok zaten. Ya, ya aynen öyle.
Her şeyden önce iyi şey var. Aynen.
Yani biz standart iyi kuru fasulyeye varız ve ölüyoruz.
Var.
Yani onda bir inovasyon yaratıp içine ne bileyim işte biraz önce siz sözü aklıma geldi.
Kesinlikle.
Pırasa sokmak, ne bileyim çiçek çıkarmak.
E, tabii. Yani hala mesela bir Hüsrev'e gidersen onlar daha çok iyi kuru fasulye yapıyor.
Bildiğiniz kuru fasulye yapıyor.
Ama gidip adama sen innove etmiyorsun desen kapı dışarı <laughs> eder seni yani. Hani istakozlu yapmaz.
Bence mutfakta bu inovasyon fetişi yüzünden orijinal lezzetleri kaybediyoruz.
Ama orijinal lezzet bilmeden innove edemezsin zaten. Mesela bir kere bir yerde adını vermeyeyim. Çok meşhur bir lokantaydı. Karadeniz'in Artvin'in falan silorunu yemiştim. Gerçek siloru biliyorum. İnnove ettim derken şef tadını bozmuş. Orijinali ayarında değil. Bir şey innove etmek için hani ediyorsan öyle onu da kabul ediyorum.
Orijinal lezzeti korumak, onun üstüne çıkmak gerekir. Prensip olarak şunu kabul ederim ben. Yani en geleneksel bulduğunuz yemek bile belki zamanında bir inovasyona tabi tutulmuş. Domates Türk mutfağında çok sonra girmiş, yeni dünyada bulunmuş. Ama birçok yemeğe çok yakışmış. Belki ilk başta hani kuru fasulye biraz domates kullanınca biri demişler ki ya sen ne yapıyorsun, tadını bozuyorsun. Ama sonra zamanında yerleşmiş, şey yapmış birçok yemekte domates kullanmadan olmuyor. Yani domates salçası mesela Türk mutfağının ayrılmaz bir parçası.
Bozcaada'da bir esnaf lokantasında lahmacun söyledik.
Evet. Güzel.
Lahmacunla beraber domates geldi.
Hı.
Domatesi yedik, ağzımıza attık ve hepimizin yüzünde bir mutluluk belirtisi oldu. Böyle gülüyoruz.
Gerçekten öyle.
Ya dedik ki dünyanın geldiği hale bak. Gerçek domates yediğimizde mutlu oluyoruz artık. Tabii. Unutmuşuz biz domates nasıl bir şey, neye benziyor. Saçma sapan bir şey yiyoruz. Abi domates gibi kokan domates yedik ya.
Hakikaten çocukluğumuzda zaten domatesi çarşıdan alırdık. Direkt biraz üstüne tuz ek, ısır ısır ye yani harika bir şeydi. Şu anda iyi domates bulmak, o rahiyalı, ince kokulu. Sokakta yürürken işte yüz dolar bulmaktan daha zor. Kolay değil. E, tebrik ediyorum seni, kıskandım.
Esnaf lokantalarının şahane yaptığı bir şey var. O da mesela yemekle onunla birlikte eşlik edecek garnitürü ve meşrubatı çok doğru zamanda getiriyorlar.
Doğru.
Yani önünüze mesela içeceğiniz meşrubat yemekten üç saat önce gelip sımsıcak hale gelmiyor yemek yediğinde. Ne bileyim yoğurt yiyecekseniz tık diye zamanında önünüze geliyor. O suyunu bırakmamış oluyor. Evet. Bu da bence iyi bir esnaf lokantasının alameti farikası. Ne dersiniz?
Düşünmemiştim, çok doğru. O şeyi çok iyi biliyorlar. Hoşafı ne zaman öne koyacaklar, yoğurdu, turşuyu ne zaman koyacaklar önüne çok çok iyi biliyorlar.
Tabii.
Bak düşünmemiştim bunu. Bravo, çok doğru.
Hoşafa ne diyorsunuz abi? E, bir esnaf lokantası bence klasiği olması gereken bir şey.
Olmalı yani, olmalı. Yani bir de içkisi olduğu için esnaf lokantaları bazen bir şeye ihtiyaç oluyor, onu kesici, hem tatlı hem ekşi. Çok yerindedir. Ben çok severim iyi hoşaf.
Vedat abi, baklava, şerbetli tatlılar, sütlü tatlılar bizim mutfağımızda daha ön planda.
Doğru.
E, dünya mutfağında hangi tatlılar ön plandadır?
Ya ülkeye göre değişiyor. Mesela Fransa deyince sufle, milföy. İşte Belçika deyince waffle. Almanların çok güzel bu. Black Forest, kara ormanların pastası var bu vişneli. İtalyanların tiramisu.
Tiramisu demişken Olela'nın çıkardığı tiramisu'yu denedim. Kahveli kekin arasına labne peynirli krema ve yanında da Ülker çikolata var. Siz denediniz mi bilmiyorum. Ben e, geçen denedim. Özellikle çayla bayılıyorum. Bunu böyle kahveyle yiyorlar, içiyorlar ama ben çok çaycıyım biliyorsunuz. Genelde çayla bayılıyorum bunu.
Biraz önce denedim ya, gayet güzel. Sen bir de kahveyle dene, ben espresso ile denedim.
İkincisini kahveyle deneyeceğim o zaman.
Kahveyle dene. Afiyet olsun.
Bitirirken size Vedat Milor'un damak zevkinden esnaf lokantalarında peşine düşülmesi gereken üç lezzeti sorayım, öyle bitirelim.
Kolay kolay mesela her yerde bulamadığım bir lezzet, elbasan tava.
Ah.
Ama yoğurtla yapılanını seviyorum daha çok. Öyle özellikle bir de keçi, oğlak kullanılması mesela el, elbasan tavada. İkincisi belki biraz kuyruk yağı kullanılarak kuzu kavurma. Balıkesir'de kanaat lokantası yedim.
Kuzu kavurmayı. Yani hakikaten nefisti. Kuzu kavurma nefisti. Onun dışında valla puf böreği. Kimse yapmıyor. Çünkü çocukluğumda ben bayılırdım puf böreğine. Yani yalvarırdım puf böreği, puf böreği diye. Hünkâr lokantası yapardı puf böreğini. Bakarım hatta oraya sırf puf böreği, yani birkaç şeyinden konuştuk ya. O puf böreği bende belki bir şey var onun. Babaannemi hatırlıyorum, nostaljiyi hatırlıyorum. Çok şey yapmıyor seni, do, mideni doldurmuyor falan. Mesela bunu yaparsa yaparsa hiçbir şefte yine bir esnaf lokantası yapar, o geleneği yansıtır. Daha da var yani, çok şey gelebilir ama aklıma bunlar geldi.
Anadolu'da esnaf lokantaları aklınızda kalan, lezzetiyle sizin damağınızda iz bırakmış olan, biraz önce Balıkesir'de Kanaat Lokantası dediniz mesela.
Evet.
O da çok çok meşhurdur. Ben de çok bayılırım yani. Oradan geçersem mutlaka uğrarım. Başka size Anadolu'da böyle aklınızda unutamadığınız esnaf lokantası sorsam hangilerini söylersiniz bana?
Mesela Rize'de Lale Lokantası hmm. var. Güzel bir lokanta, meşhur.
Meşhurdur o da.
Metanet Esnafsı Antep'te çok beğenmiştim gittiğimde. Yani Metanet Lokantası'nı. Mesela İzmir'de çok iyi niyetli, yani her yemeği aynı olmasa bile Balmumu. Mesela İzmir Balmumu Lokantası var. Edremit Bahar Lokantası bence mükemmel. Esnaf denebilir. E tabii İstanbul'da da işte bahsettim. Hünkâr Lokantası.
Hünkar, evet Hünkar dediniz.
Hünkâr Lokantası.
Ben İmren dedim.
Hemen.
Vedat Milor'la birlikte bugün Damak Zevki'nde esnaf lokantalarını konuştuk. Önümüzdeki bölüm tekrar görüşene dek. Hoşçakalın.